Hepinize selam arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuz Survivor 2022 All Star'ın ünlü takımının performans sıralamasıyla ilgili. Toplam performans sıralamasında biz ünlü takımının birinci ismi yani Sema'yı 4. sırada görüyoruz. Sema, ben önceden de söylemiştim, çok iyi bir performansa sahip, performansı çok yüksek ve çok güzel devam ediyor sakat olmasına rağmen, ama Sema'nın tek eksi yazan yönü önceden de söylemiştim. Sema kendini öne atan bir yarışmacı, realitelerde de var zaten. Sema seçme şansını kullanıyor ama çoğunlukla karşı takımın yani gönüllü takımının zayıf halkalarını seçiyor. Sema çoğu oynadığı mesela 10 oyundan 8'ini neredeyse Berna ile oynuyor ve aldığı çoğu sayılar Berna'dan. Sema aslında güçlü bir yarışmacı ve bence bu performansla eğer kendini aynı şekilde öne atıp seçme hakkını kullanıp güçlü isimleri alırsa hem daha çok güçlü gözükür ve hem de bence daha çok konuşulan bir yarışmacı olur. Şimdi hızlı bir şekilde ayrıca Sema haftalık performans sıralamasında da 20 puanla 3. sırada yer alıyor. Şimdi Perviz'e geçiyoruz. Benim desteklediğim ve sevdiğim isimlerden bir tanesi Perviz. Perviz'in performansı %58'lik bir oran ve toplam performans sıralamasında 8. sırada yer alıyor. Perviz neredeyse şimdi biri çıkıp ünlü takımının en güçlü erkek yarışmacısının kim olduğunu sorarsa bence her 10 isimden 8'i direkt Perviz'i söyler. Çünkü adam hem seçme hakkını kullanıyor. Ayrıca son günlerde kendini öne atıyor ve arkadaşlarına bazı tüyolar falan veriyor. Realitilerde de var zaten. Perviz şimdilik Survivor'a çok iyi bir şekilde devam ediyor. Söylediğim gibi ünlü takımının en iyi, benim gözümde en iyi yarışmacısı Perviz diyebiliriz. Çünkü hem çok güçlü isimlerle yarışıyor.
Her seçme hakkını kullandığında hiçbir zaman ben Perviz'in garanti sayıya gittiğini görmedim. Her zaman çıkıp karşı takımın en güçlüsünü alıp onlardan sayı kazanıyor. Ayrıca Perviz haftalık performans sıralamasında da 6. sırada yer alıyor. Toplam 16 puanla ki bence çok iyi. Ben Perviz'in Survivor hayatının bu sene çok uzun olacağını düşünüyorum. Çünkü kolay kolay ismi potaya çıkan bir yarışmacı değil. Ki zaten isteseler de yazamazlar. Takımın neredeyse en iyi yarışmacısı. %58'lik bir oranla ve Perviz'in olası bir sürgüne gitmesiyle bence ünlülerin bayağı bir güç kaybettiğini görürüz ki bence böyle bir şey olmaz. Perviz'in de Survivor hayatının bayağı uzun olacağını düşünüyorum ve Perviz'den 9. sırada yer alan Elif'e geçiyoruz. Elif'in performansı %55'lik bir oran ve haftalık performans sıralamasında da 1. sırada yer alıyor. 28 puanla. Elif son bir hafta ya da 1,5 haftadır çok iyi bir performansla devam ediyor. Survivor'ın başlarına çok iyi başlamıştı. Ortalarında birazcık düşüş yaşamıştı ama tekrardan performansı yükselmeye başladı. Elif'in aslında performansı hep iyiydi. Sadece bazen ufak bir düşüşler yaşıyor. Ben geçen haftaki videomda da söylemiştim. Elif'in tek eksi yazan yönü hiçbir realitelerde ve hiçbir olaylarda olmaması. Biz böylece Elif'in bir konu hakkında ne düşündüğünü göremiyoruz ve Elif'i iyi tanıma şansını bulamıyoruz. Onun için Elif başrollerde ve göz önünde olmuyor. Sadece performans bildiğiniz üzere Survivor'da devam etmeye yetmiyor. Umarız Elif de gelecek günlerde daha çok olaylarda yer alır. Şimdi Elif'ten direkt toplam performans sıralamasında 11. sırada olan Adem'e geçiyoruz. Adem de yine Perviz gibi ünlülerin en iyi erkek yarışmacılarından bir tanesi, %54'lük bir oranla haftalık performans sıralamasında da ikinci sırada yer alıyor ki çok iyi. Ve takımı bu hafta sırtlayan isimlerden bir tanesiydi Adem.
Adem'e bu hafta ya da ileriki günlerde belki zarar verebilecek olaylardan bir tanesi Sercan'ın aslında girdiği olay. Ama ben burada Adem veya Barış'ın bir eksi alacağını düşünmüyorum. Burada tek eksi alan isim bence Sercan olur. Ve özellikle Adem'e bu konudan hiçbir zarar gelmez. Ki umarız böyle olur. Şimdi Adem'den direkt Nagihan'a geçiyoruz. Nagihan %54'lük bir oranla devam ediyor. Haftalık performans sıralamasında Nagihan sakatlık geçirdiği için ve çoğu oyunda oynamadığı için yer almıyor. Nagihan'dan Avatar'a geçiyoruz. Avatar'da %53'lük bir oran. 13. sırada yer alıyor ve haftalık performans sıralamasında 4. sırada toplam 19 puanla. Avatar'da yine bu hafta parlayan isimlerden bir tanesiydi. Çok iyi bir şekilde devam ediyor ama ben Atakan'dan daha yüksek bir performans bekliyordum. Çünkü bir şampiyon olarak bence sizlerin de çoğunuzun düşüncesi böyledir. Ben Avatar'dan %60'ın üstünde bir performans bekliyordum ama %50'lerde devam ediyor. Yine de bence diğer yarışmacılara göre ünlü takımında en iyi yarışmacılardan bir tanesi. Şimdi Avatar'dan Merve'ye geçiyoruz. 14. sırada yer alıyor. %52'lik bir performansla. Ve haftalık performans sıralamasında 5. sırada toplam 17 puanla yer alıyor. Yine Merve de bu hafta bence iyi isimlerden bir tanesiydi. Ama ben Merve'nin daha çok ön planda olmasını ve Merve'yi daha çok bayrak yarışlarında falan görmeyi istiyorum. Çünkü Turabi'nin şampiyon olduğu sene ikinci olarak Survivor'ı bitirmişti. O yüzden bence insanların beklentisi Merve'den yüksek ve şimdilik o kadar da beklentiyi karşılamıyor. Merve'den Batuhan'a geçiyoruz. 15. sırada %49'luk bir performansa sahip. Haftalık performans sıralamasında 7. sırada yer alıyor. Batuhan aslında ilk başlarda çok iyiydi. Survivor'a çok iyi başlamıştı. Hatta ard arda takımın en iyi performansına sahip oluyordu. Dokunulmazlık alıyordu. Ama sonlara doğru birazcık düşüş yaşıyor. Umarız Batuhan da eski formuna geri döner.
Şimdi Batuhan'dan Barış'a geçiyoruz. Barış da %47'lik bir oranla 17. sırada yer alıyor. Haftalık performans sıralamasında maalesef yok. Barış da bu hafta performansı düşük olan yarışmacılardan bir tanesiydi. Ki ben Barış'ın da o kadar yüksek bir performans sergilediğini görmedim. Başladığından beri orta seviyede devam ediyordu ama bu son birkaç gündür ya da bu son bir haftadır performansı bayağı düştü ve hızlı bir şekilde toparlanması gerekiyor. Şimdi Birsen'e geçiyoruz. Birsen 18. sırada %46'lık bir oranla devam ediyor. Ben aslında Birsen'in birleşmeyi görme ihtimalinin çok düşük olduğunu düşünüyorum. Zaten performansı da o kadar yüksek değil ama Birsen benim sevdiğim yarışmacılardan bir tanesi. Onun için kalmasını daha çok isterim tabii ki de. Şimdi Birsen'den Gizem'e geçiyoruz. Gizem %46'lık bir performansa sahip, 19. sırada. Aslında Gizem şimdilik bence direkt birleşmeyi kendine garantiledi. Özellikle ilk gün sergilediği performansla, bildiğiniz üzere ilk gün bir sumo oyunu vardı ve herkesin sakatlanması sonucunda tek kadın yarışmacı ünlülerden Gizem kaldı ve bayağı bir oyuna çıktı. O oyunda hırsı da çok yüksekti. Ayrıca çok iyi de bir performans sergiledi ve bu sayede bence insanların gözüne girdi ve ben Gizem'in şimdilik kolay kolay eleneceğini düşünmüyorum. Zaten iyi bir yarışmacı da, benim sevdiğim bir yarışmacı. Şimdi Gizem'den Mert'e geçiyoruz. Mert %38'lik bir oranla Survivor'a devam ediyor. Mert haftalık performans sıralamasında maalesef yer almıyor. Yine Mert'in de ben performansının o kadar yüksek olduğunu düşünmüyorum. Mert gelmeden önce çok iyi hazırlandığını söylemişti ki zaten gözüküyordu da. Ama beklentiyi şimdilik karşılayamadı. Umarız yine Mert de kendini toparlar ve iyi bir yüzdeye sahip olur. Şimdi Mert'ten Sercan'ı geçiyoruz. Sercan 26. sırada ve %34'lük bir performansa sahip ki bence çok kötü. Sercan'ın aslında performansından ziyade ben girdiği reality ve olaylarda hiç iyi olmadığını düşünüyorum. Her zaman, her zaman değil de aslında bu son girdiği olayda bence %100 eksi alan taraf oldu. Ve bu onun bayağı bir zararına oldu. Çünkü hem Adem hem Barış her ikisi de SMS gücü yüksek olan yarışmacılar. Ayrıca Sercan'ın Barış'a karşı olan hırsını ve öfkesini 2020'den beri unutmaması ve ayrıca sırf Barış'la yakın olduğu için Adem'e de aslında Adem'le de bir olaya girdiği için ben Sercan'ın Survivor hayatının uzun olacağını düşünmüyorum. Ben ünlülerde hatta ilk adaya veda eden isim erkeklerde Sercan olacağını düşünüyorum. Şimdi Sercan'dan yeni gelen isim, fırtına gibi gelen bir isime geçiyoruz. Bora Edin. Bora çok hızlı bir şekilde Survivor'a girdi ve ünlü takımının neredeyse kurtarıcı meleği gibi bir şey oldu. Bora'nın performans sıralamasında bu haftayı değerlendirirsek toplam 10 oyuna çıkmış ve 10 oyundan 7'sini almış. Yani %70'lik bir orana sahip ki şimdilik sadece bir haftayla ünlü takımının en iyi yarışmacılarından bir tanesi. Umarız böyle de devam eder. Şimdilik videomuz buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.